Bazı mide ve bağırsak hastalıkları iştahsızlığa neden olabilir. Özellikle midede hassasiyet durumunda veya midede bazı yaraların olması durumunda, yine aynı şekilde bağırsakta bazı yaraların olması durumunda iştah azalması ortaya çıkar. Çünkü kişi yaşadığı hassasiyet nedeniyle gaz sıkıntısı veya ishaller, kabızlık, tekrarlayan ağrılar, sancılar nedeniyle besin almayı reddedebilir bir süre sonra. Bu şekilde de iştahsızlık ortaya çıkmaktadır. Bunun dışında bazı kanser türlerinde yine iştahsızlık ortaya çıkabilmektedir. Uzun süren iştahsızlıklarda bu tarz ciddi hastalıklarda acaba olabilir mi diye araştırma yapılmalıdır. Bunun dışında bazı ufak tefek beslenme yetersizliği hastalıklarında iştahsızlık ortaya çıkabilir. Örneğin çinko eksikliği, demir eksikliği gibi durumlarda, anemilerde, kansızlıklarda yine iştah seviyesinde normalden daha az bir durum seyredebilir.